Türkiye Multipl Skleroz Derneği 1989 yılında MS'li kişilere ve yakınlarına hizmet etmek amacıyla kurulmuştur. 1994 yılında da Ankara Şubesi faaliyete geçmiştir. Türkiye MS Derneği aynı zamanda Avrupa MS Federasyonu'na da üyedir. En son olarak Şişli'deki Rehabilitasyon ve Rekreasyon Merkezimiz hizmete girdi. Burada çeşitli faaliyetlerimiz ve hizmetlerimiz var. Öncelikle yıllardır süregelen resim ve müzik çalışmalarımız burada biraz daha kapsamlı olarak devam ediyor. Bunlara ek olarak ahşap boyama ve kumaş boyama derslerimiz var. Ayrıca yine bir uzman kişinin eğitiminde yoga çalışmalarımız başladı. Bunun dışında da psikoterapi seanslarımız gerek bireysel gerekse grup halinde psikoterapi seanslarımız MS'li kişilerin hizmetine sunulmakta. Ayrıca fizyoterapi, özel bir fizyoterapi katımız var. Ve bu fizyoterapi katında da yine MS'li kişilere fizyoterapi seanslarımız yapılmakta. Bunun dışında her ayın ilk pazar günü uzman bir nörologla pazar toplantıları düzenliyoruz. Bunlar daha çok sohbet toplantıları gibi oluyor. Gerek MS'li kişiler gerekse yakınları burada istedikleri soruları sorup çeşitli sıkıntılarını paylaşıp toplantılar düzenliyorlar. MS Rehabilitasyon ve Rekreasyon Merkezi MS'li kişilerin bir arada olup sosyal bir ortamda motive olmaları için de çok önemli. Bunun için ayrıca bir kafeterya katımız, burada bir arada olup hoş vakit geçirebilecekleri kütüphanemiz, bilgisayarlarımız mevcut. Türkiye MS Derneği'ne www.türkiyemsdernegi.org adresinden veya 0212 275 22 96 numaralı telefon numarasından ulaşabilirsiniz.